Merhaba, 526-527 yılları arasında Doğu Roma İmparatoru'nun yaptığı İstanbul Sultanahmet'te bulunan Yerebatan Sarnıcı'ndayız bugün. Hadi hep birlikte gezelim. Yerebatan Sarnıcı, İstanbul'da şehrin su ihtiyacını karşılamak üzere 526-527 senelerinde yaptırılmış kapalı bir su sarnıcıdır. Yerebatan Sarnıcı Müzesi, İstanbul'un en önemli kültür varlıklarının başında gelmektedir. Doğu Roma İmparatoru 1. Justinianus tarafından yaptırılan yeraltı sarnıcı, suyun içinden yükselen ve sayısız gibi görülen mermer sütunlar sebebiyle halk arasında Yerebatan Sarayı olarak da isimlendirilmiştir. Sarnıcın üzerinde daha önce bir bazilika bulunmasından ötürü aynı zamanda Bazilika Sarnıcı olarak da adlandırılır. 80 bin ton su depolama kapasitesiyle şehrin en büyük kapalı sarnıcı olan ve diğer kapalı sarnıçlardan daha fazla devşirme taşıyıcı elemana sahip olmasıyla dikkat çeken Yerebatan Sarnıcı, yaklaşık 10.000 metrekare alanı kaplayan, uzunluğu 140 metre, genişliği 70 metre olan dikdörtgen biçimli devasa bir yapıdır. Su yollarından ve yağmurdan elde edilen suyu, imparatorların ikamet ettiği büyük saray ve çevresindeki yapılara dağıtarak yüzlerce yıl şehrin su ihtiyacını karşılamıştır. Sarnıcın içerisinde her biri 9 metre yüksekliğinde 336 sütun bulunmaktadır. Çeşitli mermer cinslerinden yontulmuş sütunların büyük bir kısmı tek parçadan, bir kısmı da iki parçadan oluşmaktadır. Sütunların başlıkları ise farklı özellikler göstermektedir. Bazılarında korint, bazılarında ise daha sade başlıklar vardır. Sarnıçtaki sütunların çoğunun silindir biçimli olduğu da gözlemlenmektedir.
Sarnıcın tuğladan örülmüş 4,80 metre kalınlığındaki duvarları ve tuğla döşeli zemini Horasan harcından kalın bir tabakayla sıvanarak su geçirmez hale getirilmiştir. 1453 yılında İstanbul'un fethinden sonra Topkapı Sarayı'nın ihtiyaçları için bir müddet daha kullanılan tarihi sarnıcın bölgede konutlaşmanın başlamasıyla halk tarafından kullanıldığı da bilinmektedir. 16. yüzyılın ortalarına kadar Batılılar tarafından fark edilmeyen yapı bu dönemde adeta yeniden keşfedilir. 1544-1555 yılları arasında İstanbul'da yaşayan Fransız doğa bilimci ve topografya uzmanı Petrus Gyllius keşfi gerçekleştiren kişi olarak karşımıza çıkar. Sarnıcın ölçülerine dair ilk tespitleri ortaya koyan kişi olan Gyllius'a göre Konstantinopolis'in en büyük su mahzeni 336 ayak uzunluğunda, 182 ayak genişliğindedir. Çevresi ise 224 Roma adımını buluyordur. Petrus Gyllius tam 336 sütunu kayda geçirir ve Osmanlı'da 3. Ahmet döneminde Mimar Kayserili Mehmet Ağa tarafından ilk kez, 2. Abdülhamit döneminde ise ikinci kez onarım gören Yerebatan Sarnıcı ilerleyen yıllarda da onarımdan geçmeye devam etmiştir. 1955-1960 yıllarında kırılma riski altındaki 9 sütunu kalın bir beton tabakasıyla kaplanarak dondurulmuştur. 1985-1987 yılları arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekleştirdiği kapsamlı onarım ve temizlik çalışmalarında Yerebatan'ın en önemli simgesi olan Medusa başı kabartmalı bloklar keşfedilmiştir.
Sütun kaidesi olarak kullanılan medusa başlarından yapının batısında konumlanmış olanı ters, doğusundaki ise yatay olarak durmaktadır. Medusa başları birçok efsaneye de konu olmuştur. Bir efsaneye göre Medusa, Yunan mitolojisinde yeraltı dünyasının dişi canavarı olan 3 gorgondan biridir. Bu 3 kız kardeşten yılan başlı Medusa, kendisine bakanları taşa çevirme gücüne sahiptir. Başka bir rivayete göre de Medusa, siyah gözleri, uzun saçları ve güzel vücuduyla övünen bir kızdır. Medusa, Zeus'un oğlu Perseus'u seviyordur. Bu arada Athena da Perseus'u seviyor ve Medusa'yı kıskanıyordur. Bu yüzden Athena, Medusa'nın saçlarını yılana çevirir. Artık Medusa'nın baktığı herkes taşa dönüşecektir. Daha sonra Perseus, Medusa'nın başını keser ve onun bu gücünden yararlanarak pek çok düşmanını yener. Sarnıcın ortalarında Ayasofya'daki dilek taşına benzer başka bir sütun, ağlayan sütun da sarnıçta bulunmaktadır. Bu sütunun sarnıcın yapımında çalışan ve hayatını kaybeden köleler anısına oraya konulduğu düşünülmekte. Ziyaretçiler parmaklarını taşın üzerindeki oyukta çevirerek dilek dilemekteler. Bunun yanı sıra suyun içinde dilek dilemek için atılmış demir paralarla dolu. Restorasyon sonrası 1987 yılında Büyükşehir Belediyesi tarafından müze olarak ziyarete açılmıştır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından tekrar restore edilerek 22 Temmuz 2022 tarihinde yeniden kapılarını açmıştır. Müzede ayrıca geçici sergiler, çağdaş sanat gösterileri, kültür sanat etkinlikleri ve dinletiler de yapılmaktadır. Sarnıcı ziyaret eden insanların en çok ilgisini çeken medusa başlarının hangi yapılardan alınıp buraya getirildiği ise henüz bilinmemektedir. Medusa başı Bizans'ta kılıç kabzalarına işlenmiş ve sütun kaidelerine ters olarak yerleştirilmiştir. Bir rivayete göre de Medusa aynaya bakıp kendisini taşa çevirmiştir. Bu yüzden buradaki heykeli yapan heykeltıraş ışığın yansıma açılarına göre Medusa'yı 3 ayrı konumda yapmıştır.
Ayasofya'nın güneybatısında Soğukçeşme sokağında bulunan Yerebatan Sarnıcı Müzesi'ni haftanın her günü sabah 9 akşam 22 saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.